Sen bugün taze fasulye mi yapacaksın? Güzel oluyor mu taze fasulyen? Hmm, tamam. Ama çiğ çiğ yenmez ki onlar. Pişirip de yemen gerekiyor, biliyorsun değil mi? Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber taze fasulye yapacağız. Taze fasulye için kuru soğan, kırmızı kapya biber, domates, taze fasulye var malzeme olarak. Ben salça kullanmıyorum. E, domates kullanıyorum fazla fazla. Efendim. Soğanları iyice kızartmıyoruz. Ben taze fasulyelerle beraber onları kızartıyorum. Şimdi domatesini katıyorum. Efendim aşkım. Taze fasulyesini üzerine katıyorum. Efendim kızım. Ocağımızın altına kapağını kapatıyorum. Ben hiç su kullanmıyorum. Kızım. Bakın arkadaşlar. Fasulyenin kendi suyu bu. Hiçbir şekilde su katmadım. Kısık ateşte tamamen pişene kadar bekleteceğim. Biraz tuz. Ben hiç salça kullanmıyorum. Videonun başında da söylemiştim size. Fasulyem servise hazır. Gördüğünüz gibi çok da güzel eridi. Pişti. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Zeytinyağlı taze fasulyem. Şimdi bunu İlke yiyecek. Sen ne yiyorsun kızım?
Çok mu güzel aşkım benim? Hmm. Güzel kızım benim. Ağzına at ağzına kızım. Hmm. Aferin benim kızıma. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.